Bugün her birinize anlatmak istediğim konu aslında benim çok uzun süredir kendi hayatımda da uygulamaya özen gösterdiğim bir konu. Herkes mutlu olmanın biyokimyasını bulmaya ve bunun böyle gizli formülünü bulmaya çalışıyor. Ama bunun farklı farklı yolları var. Her kültürün, her insanın ihtiyaçları farklı. Ama şunu söyleyebilirim. Bana göre mutlu olmanın yollarından bir tanesi ve bilim de bunu çok net bir şekilde kanıtlıyor. Kişilerin sürekli olarak farklı şeyleri deneyimleyip gelişmeye olan arzusu. Yani baktığımızda tamamen rutin bir hayat içerisinde olanlar kendilerini güvende hissedebilirler. Ama kişiler yeni bir enstrüman öğrendiğinde, yeni bir spor yapmaya başladığında, yeni kitaplar okuduğunda, kendilerini geliştirdiğinde, farklı insanların fikirlerini dinlediğinde bu durumun onun biyokimyasındaki etkisinin çok değerli olduğunu görüyoruz. Bunu aslında biyolojik olarak anlayabilmek son derece mümkün. Doğaya baktığımızda bütün bu memelilerin, daha gelişkin canlıların diyebileceğimiz, daha kompleks canlıların diyebileceğimiz canlıların gelişime olan ihtiyacı apaçık ortada. Çünkü yavaş yavaş herkes adaptasyonla kendi yeteneklerini geliştirirken siz sürü veya birey olarak bu yetenekleri aynı noktada tutarsanız düşmanlarınız, rakipleriniz veya başka saldırganlar tarafından alt edileceksiniz. Yani doğa aslında bireyin ve toplumun gelişmesini istiyor. Bu gelişimi de onurlandırıyor, mutlulukla ödüllendiriyor. Şöyle düşünün, çok basit bir enstrüman alın, onu çalmaya başlayın. Yeni bir spora başlayın, yeni bir kitap okuyun, hiç bilmediğiniz konularda bir şeyler öğrenin. Tatlı tatlı bir mutluluk hissinin geldiğini göreceksiniz. Bu aslında edebiyatta da çok bilinen, çok değerli birinin hikayesiyle de anlatılır. Tolstoy'un anlatılana göre altmış yedi yaşında bisiklet binmeye çalıştığı ve bisiklete binmeyi öğrendiği söylenir. Buna Tolstoy'un bisikleti adını veriyorlar. Bu fenomene, bu duyguya, bu arzuya ve bu eyleme. Aslında Tolstoy'un bisikleti hepimizin kafasına kazınsın istedim. Hepimiz, yaşımız kaç olursa olsun, yeni şeyler öğrenip kendimizi geliştirebilecek bir şeyler yapabiliriz. Ve bunun için sizden ricam, şimdi kalem kağıt almanızı istiyorum. Bunlar illa çok pahalı, çok emek isteyen şeyler olmak durumunda değil. Yani şunu ne olur yapmayın. Ben işte snowboard yapmak istiyorum ama ne yaparsınız? İşte arkamda kar yok, demek ki yapamam. Ya snowboard'u o zaman kışın yaparsın. Şimdi al eline bir tane kova, onu ters çevir, sopayla vurmaya başla. Davul mu öğrenmek istiyorsun? Yabancı dil mi öğrenmek istiyorsun? Birileriyle konuş. İngilizce mi pratik yapmak istiyorsun? Yani etrafında uygulanabilir, kendi kendine mazeret üretmeyeceğin ne varsa kendini geliştirmek ve konfor alanından çıkabilmek için bunları yazmaya başlamanı istiyorum. Şimdi başladık.
Sizden ricam bu yazmalı, anlamalı, birazcık düşünmeli aktiviteler ve pratik uygulamalarda kağıda yazdığınız yazının hiçbir önemi yok. Bu yazı aslında kendinizle yaptığınız bir kontrat niteliğindedir. Yani amacım işte yazdık, niyet ettik, olursa artık. Hayır, böyle bir şey yok. Bunun tutarlılığı da yok, bilimselliği de yok, uygulanabilirliği de yok. Niyet bunun başlangıcıdır ama tek başına hiçbir önem teşkil etmez. Şu anda o kağıda yazdıklarınızdan birini veya birkaçını düşünün. Hangisi için harekete geçeceksiniz? Yeni şeyler öğrenin. Yeni şeyler öğrendikçe nöroplastisite devreye girecek ve beyin ağınız değişmeye başlayacak. Biyokimyanız değişecek. Bunca vahşetin, sıkıntının olduğu hayatta keşfedecek çok güzel şey var, tanıyacak çok insan var, edinilecek çok fazla yetenek var ve her biriniz bunu hak ediyorsunuz. Bizler her geçen gün birey ve toplum olarak daha iyi, daha yetkin bireyler olursak iyilik kazanacak. Görüşmek üzere.